Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şehriyeli, bezelyeli pirinç pilavı yapacağız. Tarifini size göstereceğim. Yapımına başlayalım. Gördüğünüz gibi tavama yarım çay bardağı yağımı kattım. Bir avuç şehriyemi, arpa şehriyemi kattım. Şehriye sizin tercihinize kalmış bir şeydir. İsterseniz hangisini tercih ederseniz. iki su bardağı da pirincim. Yapımına başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şehriyelerimi kavurdum. Şimdi kaynatmış, şey, yıkamış olduğum iki bardak pirincimi üstüne dökeceğim. Evet, yıkamış olduğum iki su bardağı pirincimi de katıp iyice kavurup sonra suyunu vereceğim. dört bardak su ilave edeceğim pirincime. iki bardak pirinç, dört bardak da suyunu vereceğim. Bezelyem de pilavın suyunu çekince bezelyem de şöyle bir kase haşlamış, önceden haşlamış oldum. Bu hazır marketten aldım. Haşlamış o bezelye. Ee, onu sonra ilave edeceğim suyu çekince. Evet, e, gördüğünüz gibi pilavımda suyunu verdim. Şu gördüğünüz bardakta iki yüz miligram. E, pirincim de bu bardakta ölçtüm. E, suyumu da dört bardak suyumu da bunu da ölçtüm. E, bir tane de knorum, tavuk suyumu, onu da atıp e, su, tuzu da siz kendi damak e, tadınıza göre ayarlayın. Şöyle ben bir çay kaşığı kadar atıyorum. Siz kendi damak tadınıza göre e, ayarlayın. Şimdi pilavımı ağzını kapatıp suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Evet, tavuk suyu atmıştım. Tavuk e, suyunu iyice karıştırıp içinde erimesini e, sağlayın. Evet, gördüğünüz gibi pilavım pişiyor. E, ben suyumu söylemedim. Ben suyumu sıcak kaynatmış olduğum su döktüm pilavımın üstüne. Evet, gördüğünüz gibi pilavım suyunu çekti. Pilavımı ocaktan aldım. E, ben pirincimi e, suda falan beklemem, bekletmemiştim. Sadece yıkayıp süzmüş ve öyle kavurmuştum pirincimi. Şöyle bir kase bezelyemi de katıp şu şekilde karıştırıp e, pilavımın e, demlemesini bekleyeceğim. Şöyle ağzına havlu kağıt koyacağım. Evet, şu şekilde e, havlu kağıt koyup pilavımın suyunu çekmesini, kapağını kapatıp, evet, pilavın kapağını katıp e, on beş yirmi dakika e, suyunu demlemesini bekleyeceğiz. Sonra servis tabağına alacağım. Bunu daha bas. Evet, e, pilavım pişti. Servis tabağıma aldım. Evet, e, şehriyeli bezelye pilavım e, tane tane olmuş. Bugünlük videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.